Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Sezgin Polat. Bu videoda 9. Sınıf soru bankamızın 208 ve 209. Sayfalarında bulunan Problemler Ünite Testi 6'yı çözeceğiz. Birinci sorumuzda her gün aynı miktarda iş yapan Arif, pazar günü başladığı bir işi ilk cumartesi günü bitirmiştir. Bakın burada pazar günü işe başlıyor, yani pazar günü de çalışıyor. Cumartesi de çalışarak her gün aynı miktar iş yaptığı için cumartesinin tamamında da çalışarak bu işi bitirir. Pazardan başlayıp cumartesiyi de dahil ettiğimizde 7 günde bu işin bittiğini görürüz. Bir birimlik iş 7 günde bitirilmiş. Arif bu işin 1,5 katı kadar işe salı günü başlarsa en erken hangi gün işi bitirir? Bu iş bir birimlik olarak düşündüğümüzde 7 gün sürüyorsa 1,5 kadarki iş, 1,5 katı kadarki iş 10,5 günde bitmesi lazım. Yani 10 tam gün ve bir de yarım gün. Ve salı günü başladığını düşünürsek tabi salı günü çalışıyor. Bu bizim birinci günümüz. O zaman bunu bir haftaya tamamladığımızda pazartesi oradaki 7. gün olacaktır. Bundan sonrasını sayarak ilerleyebilirsiniz. Hatta salı gününden dahi 10,5 günü sayarak ilerleyebiliriz. Pazartesi 7. günü tamamladı. Salı o zaman 8. gün olacak. Çarşamba 9. gün olacak. Perşembe 10. gün. Fakat yetmeyecek. Bakın 10,5 olması için Cuma gününde de yarım miktarda olsa, yarım miktarlık işte olsa çalışacak. Sonuç olarak bu işi Cuma günü bitirmiş olacak. Cevap D şıkkı olmalı. İkinci soruda 10 eşit taksitle alınan bir eşyanın yarı parası ödendikten sonra kalan borç yeniden 10 takside bölünüyor. Arkadaşlar 10 takside bölünme var. Sonrasında yarı parası ödeniyor ve tekrar 10 takside bölünme durumu var. Burada toplamda bu eşyanın fiyatına x lira diyelim. Başlangıç fiyatı 100x lira. Bunu 10 eşit takside bölüyorsak demek ki her bir taksit 10x lira olmalı. Her bir taksitin miktarı 10x lira. Ve bunun yarı parası ödendikten sonra yani 50x'lik miktar ödendi. Geriye diğer 50x'lik miktar kaldı. Kalan borç yeniden 10 takside bölünüyor. Bu 50x'i tekrar 10 takside bölersek her bir taksidi 5x lira olur. Son taksit miktarı 5x, ilk taksit miktarı 10x. İlk ve son taksitlerin toplamları 450 lira verilmiş. 10x ile 5x'i toplarsak 15x, bu da 450 TL'ye eşitse x buradan 30 TL bulunur. Soru bize bu taksitlerin farkı ne kadardır diye sormuş. Bakın 10x ile 5x arasındaki fark sorulmuş. Bu fark 5x'tir. X yerine de 30'u yazarsak 5 çarpı 30'dan cevap 150 TL olur.
Üçüncü soruda sadece tavuk ve tavşanların olduğu bir kümeste toplam ayak sayısının toplam hayvan sayısından kaç fazla olduğu bilinmektedir. O zaman arkadaşlar biz de bunlara tavuk ve tavşana harflendirme yaparak söylenenleri bir kullanmaya çalışalım. Mesela burada x tane tavuk ve y tane tavşan olsun. Ayak sayılarından bahsedilmiş. Tavukların 2, tavşanların 4 ayakları var. Bizim burada bildiğimiz şey ise toplam ayak sayısının, bakın tavukların x tane tavuğun ikişer ayağı olacağı için 2x kadar ayağı var. Tavşanların da her biri 4 ayaklı olduğundan y tane tavşan toplamda 4y tane ayağa sahip. Toplam ayak sayısı bu kadar. Toplam ayak sayısının toplam hayvan sayısından kaç fazla olduğu biliniyormuş. Toplam hayvan sayısı x artı y tane. Öyleyse bu aradaki fark biliniyormuş. Buna da a diyelim. O bilinen sayıya a demiş olalım. Eksiği parantez içine dağıtıp işlemi düzenlersek x eksi 1x'ten x, 4y eksi y'den de artı 3y olur. X artı 3y'nin a'ya eşit olduğunu biliyoruz. Şimdi buna göre aşağıdakilerden hangisi başka bir veri gerekmeden bulunabilir? A şıkkında tavukların sayısı. Arkadaşlar tavuk sayısına x demiştik. Şimdi biz a'yı biliyor da olsak burada x artı 3y'nin kaça eşit olduğunu bilmemize rağmen y'yi bilmeden x'i bulamayız. Öyleyse tavukların sayısını da aynı mantıkla tavşanların sayısını da buradan bulmamız için yeterli veri yok. C şıkkında toplam hayvan sayısı demiş. Toplam hayvan sayısı x artı y tane. X artı 3y'yi biliyoruz. X artı y hakkında bir bilgimiz yok. Dolayısıyla bunu da bilemeyiz. D'ye gelelim. Toplam hayvan sayısıyla tavukların ayak sayısının toplamı. Toplam hayvan sayısı x artı y tane. Tavukların ayak sayısının toplamı tavukların x tane tavuğun her birinin ikişer ayağından 2x kadar ayağı vardır. Toplamda 3 artı y olur. Ama bunu da bilmiyoruz. Bakın x artı 3y'yi biliyoruz. E şıkkına gelelim. Toplam hayvan sayısıyla x artı y ile tavşanların yarısının ayak sayısının toplamı. Arkadaşlar tavşanların yarısı y bölü 2 tane. Her birinin dörder ayağından y bölü 2 çarpı 4 tane ayak var. Burada 2 ile 4'ü sadeleştirirsek 2y, 1y daha 3y, bir de yanında x'imiz var. X artı 3y. Tam olarak bizim de bildiğimiz şey buydu. Bakın x artı 3y'nin a gibi bir sayıya eşit olduğunu bildiğimize göre E şıkkındakini başka hiçbir bilgiye gerek kalmadan bulabiliriz. Dördüncü soruda aşağıdaki tabloda başlangıçta boş olan bir otobüsün ilk 4 duraktaki yolcu bilgileri verilmiştir. İkinci sütun ilgili duraktan otobüse kaç kişi bindiğini, üçüncü sütun ise ilk duraktan ayrılırken otobüsteki toplam yolcu sayısını göstermektedir. Otobüs dördüncü duraktan ayrıldığında başlangıçtan itibaren toplam kaç yolcu inmiştir? Arkadaşlar en başta hiç yolcusu olmadığı durumdan başlayarak ilerlememiz istenmiş. Sıfır yolcuyla başladığında ilk duraktan 10 tane yolcu alacak ve otobüsten de o esnada hiç yolcu olmadığı için inen olmayacak. Dolayısıyla 10 yolcuyla ilerleyecek.
İkinci durağa geldiğinde burada 5 kişi bindiği zaman toplamda 15 kişi olması gerekirdi. Ancak 13 kalmış. Demek ki burada 2 kişi inmiş. Daha sonra 3. durağa geldiğinde 6 kişi binmiş. Toplam 19 olması gerekirdi. Ancak 18 kalmış. Demek ki burada da 1 kişi inmiş. Daha sonra 4. durağa gelecek ve orada 8 kişi bindiği zaman 26 kişi olması gerekirdi. Ancak 15 kişi kaldığına göre 26 eksi 15'ten 11 kişi de buradan inmiş. Demek ki 4. durak sonundan, 4. duraktan ayrıldığında otobüsün toplamda 2 artı 1 artı 11, o da eşittir 14 tane yolcu inmiş. Cevap C şıkkı. 5. soruda Ali'nin parası Veli'nin parasından 400 TL fazladır. Bunlardan birinin X, diğerinin X artı 400 lirası var. Birlikte çıktıkları bir tatilde bu kişilerden biri parasını günde 30 TL, diğeri günde 50 TL harcayınca ikisinin de paraları bitmiştir. Tabi parası az olan günde 30 TL, parası fazla olan da günde 50 TL harcayarak paralarını aynı anda bitirecekler. Çünkü birlikte tatil yapmalarından söz ediliyor. Buna göre Ali ile Veli'nin başlangıçtaki toplam parası kaç liradır? Arkadaşlar bunlar K gün boyunca bu belirtilen şartlarda para harcamış olsunlar. O zaman 30 TL ile K gün boyunca para harcadığında 30 çarpı K lira harcamış olur ki bu X'e eşit olacak. Toplam parası bittiği için. Diğer taraftan X artı 400 de 50 çarpı K'ya eşit olur. O da K gün boyunca günde 50 lira harcamıştı. X gördüğümüz yere ikinci denklemde 30K'yı yazar ve denklemi düzenlersek 20K eşittir 400, buradan K eşittir 20 olacak. Demek ki 20 günde bu işlem gerçekleşiyormuş. Toplamda 20 gün boyunca bu şartı sağlıyorlar. Başlangıçtaki toplam paraları sorulmuştu. X 30K'ya, Y de Y dediğimiz X artı 400 oluyor. O da 30K artı 400'e yani 50K'ya eşit. Toplamda bunların bakın 80K kadar paraları var. K yerine 20'yi yazarsak 80 çarpı 20'den cevap 1600 olur. Altıncı soruda Murat kumbarasına A ay 10'ar TL, B ay 40'ar TL, C ay 50'şer TL atarak 2 yıl boyunca her ay para biriktirmiştir. 2B 2C'ye, bu da A'ya eşit olduğuna göre yıl sonunda kumbarada kaç TL birikmiştir? Arkadaşlar 2 yılın 24 aya eşit olduğunu biliyoruz. O zaman 2B, 2C ve A'yı birbirine eşitleyecek şekilde aynı cins değişkenler verip onu da 24 aya eşitleyelim. Mesela B dediğimize K dersek C dediğimiz şey de K olur. A dediğimizde 2K olur. Toplamlarda bunlar ay sayıları olduklarına göre bunların toplamı 24'ü vermeli. 4K 24 olduğundan K eşittir 6.
K gördüğümüz yere 6'yı yazalım. B 6, C 6, o zaman A 12 olur. Böyle 12, 6, 6 yerlerine yazalım. 12 ay boyunca 10'ar TL kumbarasında para biriktirirse bu 120 TL yapar. 6 ay boyunca 40'ar TL, 6 çarpı 40'tan 240 TL. 6 ay boyunca 50'şer TL yine 6 çarpı 50'den 300 TL olur. Bunları topladığımızda 660 TL biriktirmiş olacak. Cevap B şıkkı. Arkadaşlar 7. soruyu yine ÖSYM'nin sorduğu bir soru olduğu için YouTube'da telif hakları probleminden dolayı çözemiyoruz. Bu ÖSYM'nin sorduğu soruların çözümlerini Acil Matematik'in internet sitesinde PDF çözümlerinde bulabilirsiniz. 8. soruda Ayhan eşit sayıda fındık ile ceviz alıyor. Bunlara x'er tane aldığını söyleyelim. Her gün 12 fındık 4 ceviz yiyor. 15 gün sonra kalan ceviz sayısının kalan fındık sayısına oranı 2 olduğuna göre Ayhan'ın kaç cevizi kalmıştır? Arkadaşlar 15 gün boyunca aynı miktarlarda, söylenen miktarlarda fındık ve ceviz tüketecek. Her gün 4 ceviz yerse 15 günde toplamda 60 tane ceviz yer ve x tane cevizden geriye x eksi 60 tane ceviz kalır. Bunlar kalan ceviz sayıları. Diğer taraftan her gün 12 tane fındık yiyor. 15 gün boyunca 15 çarpı 12 eşittir 180 tane fındık yer. X tane fındıktan 180 tanesini yerse x eksi 180 tane fındığı kalır. Ve kalan ceviz sayısının kalan fındık sayısına oranı da 2'ymiş. Burada 2 bölü 1 deyip içler dışlar çarpımı yapalım. X eksi 360 eşittir x eksi 60 olur. Buradan da x eşittir 300 bulunur. Soru bize kalan ceviz sayısını sormuştu. Kalan ceviz sayısı x eksi 60. X gördüğümüz yere 300 yazar 60'ı çıkarırsak cevap 240 olur. 9. soruda Ali ve arkadaşları 100 tane cevizi paylaşacaktır. Ali cevizlerin bir kısmını aldıktan sonra kalan cevizleri arkadaşlarına her birine farklı sayıda ceviz vererek dağıtıyor. Ali'nin en fazla kaç tane arkadaşı olabilir? Arkadaşlar Ali'nin kaç tane alacağını en sona bırakalım burada. Arkadaşlarına en düşük miktardan başlayarak vermesi daha çok arkadaşı olmasına sebep olacağından ilk arkadaşına bir tane ceviz verdiğini düşünelim. Sonrakileri de sırasıyla her birine farklı ceviz vereceği için 2 tane, 3 tane, 4 tane ve bu şekilde ardışık olacak şekilde değerler vererek kaç tane olabileceğini bulalım. Mesela şıklarda 11 var. 11 olabilir mi? Buna bakalım. Eğer 11 arkadaşı varsa son arkadaşına 11 ceviz vermiş olacak. Bunları toplayalım. Birden başlayıp son sayı n olmak üzere n'e kadar sayıların toplamlarını n çarpı n artı 1 bölü 2 formülüyle hesaplıyoruz sevgili arkadaşlar. Burada son sayımız 11 olduğuna göre 11 ile 12'yi çarpar 2'ye bölersek 66 olur.
Şimdi 66 olabilir. Fakat daha fazla arkadaşı olmasını istiyorsak daha hala ceviz verebileceğimiz çokça miktar var. Öyleyse daha da fazla ceviz vermeye çalışalım. Mesela bu son terim 11 değil de 12 tane olsaydı o zaman sayıların toplamları tabii ki diğerlerini aynı bırakıyoruz. Yani 1, 2, 3, 4 diye 12'ye kadar vermiş olsaydık 12 çarpı 13 bölü 2 bu formülden hesaplayabiliriz. O da 78 yapar. Ancak hala daha ceviz verilebilecek 22 tane ceviz var. Tabii bir kısmını da Ali'ye vereceğiz. Onu da düşüneceğiz. Demek ki 12'den de fazla yapılabilir. Son sayımızı 13 yapacak şekilde düzenlersek 13 çarpı 14 bölü 2 bu da eşittir 91 tane olur. 91 ceviz verilebilir. Peki 14 olabilir mi? Buna bakalım. 14 olursa 14 çarpı 15 bölü 2'den 7 çarpı 15 105 yapar. 100 cevizi geçeceği için 14 arkadaş olamaz. Toplamda demek ki 13 arkadaş olabilir en fazla. Ali'nin aldığı miktarda işte bunu 100'e tamamladığınızda kalan 9 tanesi olacaktır. Bu şartlar altında cevap C şıkkı olmalıdır. 10. soruda aşağıdaki tabloda bir il meclisindeki üyelerin partilere göre dağılımı verilmiştir. Herhangi bir partiden istifa eden üye bağımsız üye olmaktadır. Buna göre 3 partiden aynı sayıda ve en az kaçar tane üye istifa ederse il meclisinde A partisi en çok üye bulunduran parti olma özelliğini kaybeder. Arkadaşlar her birinden aynı miktarda azaltacağız. Mesela A partisinden x tane kişi istifa ederse B'den de x, C'den de x kişinin istifa etmesi lazım. İstifa eden üye bağımsız üye olduğu için her biri bağımsız üye kısmına geçmek zorunda kalır. O zaman A partisinden x istifa ettiğinde A'da 250 eksi x kişi kalacak. Bu 3 tane x kişinin her biri bağımsıza geçeceği için onlarda da 50 artı kişi olacak. A'nın en çok üye barındıran parti olması özelliğini kaybedebilmesi için 250 eksi x'in 50 artı 3x'ten küçük olması gerekir. Bunun için 50'yi sol tarafa atalım, x'i sağ tarafa atalım. Her tarafı da 4'e böldüğümüzde 50 küçüktür x olur. Yani x 50'den büyük. Bunun için de en az 51 olması gerekir. 11. soruda bir kuyrukta önden arkaya doğru A tane kız öğrenci. Bunlar A tane kız öğrenci olacak. B tane erkek öğrenci. E, Ö yazalım kısaca, erkek öğrenci. C tane kadın öğretmen. D tane erkek öğretmen. E tane kadın doktor ve 10 tane de erkek doktor olacakmış. Şimdi buna göre Kuyruğun ortasında erkek olduğuna göre kuyrukta en az kaç kişi olabilir? Arkadaşlar kuyruğun ortasındaki kişi erkek olduğuna göre bu B tane erkek öğrenciden herhangi biri olabilir. D tane erkek öğretmenden herhangi biri olabilir. Ya da 10 tane erkek doktordan herhangi biri olabilir. Tabii kuyrukta mümkün mertebe az sayıda kişinin olması istendiği için bu ABCD değerlerini, ABCDE değerlerini olabildiğince küçük tutmaya çalışmalıyız. Bunları da en az kaç olabilir? Bu kişilerin olduğundan söz edildiği için bu kişiler en az birer kişi olabilir. Bunların sayıları hakkında bir şey söylenmemiş. Bakın eşit olmaz gibi bir ifade de yok veya belirli bir minimum maksimum sınırlama da yok. O zaman biz olabilen en küçük değerleri verelim. Mesela her birinden birer kişi olduğunu kabul edersem bu kuyrukta toplam 15 kişi olur ve ortada bulunan kişi de erkek doktor olur. 5 kişiyi dizdiğimizi düşünelim buraya. En başta 5 kişiyi dizelim. Sonra 10 tane erkeği dizmeye çalışalım. Bunları da E harfiyle gösterelim bakın. Her birini E harfiyle gösterdiğimizde toplam 15 kişinin ortancası 8. kişidir. Ve 8. kişi ilk 5 kişiden biri değil daha sonraki kişi olduğuna göre mutlaka bir erkek kişi, erkek doktor olmak zorunda kalır. Ve öyleyse istenen şart 15 için sağlandığından cevap şıkkı B olmalıdır. Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki testin çözümlerinde görüşmek üzere.